Şimdi abi bugün dünyanın en mallığını yapacağız. Bugün öz Nilou'ma bak. Öz Nilou'ma wish atacağız bugün. Ama şöyle bir şey var. <laughs> Zarara giriyoruz öyle diyeyim yani. Hiçbir kazanç bana gerektireceğiz. Tamamen zevkini şu an wish atacağız amına koyayım. Niye biliyor musun? Bak olay bu. Hasarı geç, şeyi geç, <laughs> Nilou'yu geç. Zaten oynamıyorum ama main'im bak o kadar yani. Şimdi ben Scara varken buna niye bakayım? Ne? Tamam geç onları, geç onları şimdi. Ama işte biliyor musun? Bunu şu 60K'yı 90K yapmak o kılıçla. Kılıcı atacağız. Sonra ya Nilou'nun ya Nahida'dan ya Nilou avlayacağız ya da Dehya avlayacağız. İkisinden biri abi. İkisinden biri. Dehya da bok gibi karakter. Ama neden en kötü karakterleri çıkarmıyoruz abi? İşte olay bu. Let's go. Hadi go. Ama dur. Önce çok önemli bir Genshin bilgisini aramam lazım. Şimdi Nilou mu? Nahida mı? Kılıç mı?
Bak Nilou iki yaparsan, şey pardon, Nahida ne olacak biliyor musun? E'si daha fazla, ya E'sinin o çalışma mantığı biliyorsun değil mi? Hidro, fire, elektrik. Tamam. Her bir tane eklenmesi tamamıyla Nahida'yı bufflamak için Nahida'nın hasarını bufflayacaksın yani özet olarak. Bir de ultisinin süresi de uzayacak. Ondan sonra C2'sinde de Bloom'la falan biliyorsun işte zaten %20 tane crit vuruyor, iki kat fazla vuruyor ve bayağı güzel hasar çıkarıyor iki kat fazla ultisinde. Onun dışında görev falan oynarsan ne bileyim Keqing Awaken'la falan. Red Quick geldi.
Uyguladığın rakibin defansını %30 kırıyor. Ve bu çok OP bir şey.
Evet, evet, evet.
Oyunda zaten 4-5 karakterde anca var defans kırma. Ben
Evet. <laughs> Evet. Devam et, devam, devam et sen, devam et.
Rate var mı? Rate var mı?
Devam et, devam et. Evet. <laughs> Sonra ooo, en iyi silah.
En sevdiğim.
Bir tane atacak biliyor musun? Bir yolunda bir tane. Bir şey mi?
Hatta
Cookie gelirse yine Word biliyor musun?
Cookie mi?
He. Ananı Lan bu C6!
Yok mu?
<laughs> Dur dur.
Yok artık. Ben de yok bile atıyorum çıksın diye.
Dur dur. Dur nerede o? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. C6 oldu.
Çok iyi.
<laughs>
Ne yapıyor ki önce alt?
Tak bir anda. Ben de
Lan öyle her şeye birden atma. Hiçbir şey çıkaramayacaksın sonra.
bir şey değil mi? Geçenki de öyle yapmışım. <laughs> Geçen.
Evet hatırlıyorum, o yüzden hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Aa!
Kitapın var mı herhangi birinde herhangi bir şey? Ama Zippo.
Let's go!
Lan bu niye çıkmıyor? Abi asla çıkmıyor.
Let's go! <laughs> Word artık Word!
Word bitti, tamam atma. Hala yok ondan. Kaç tane bir şey attım bilmiyorum. Piti 60 oldu.
Bitti olay bu kadar. Bu kadar.
Bak sırf şu silah için piti 60'ı geçti. Hala yok. Dragon's Bane'in ikinci R5 falan oldu. Bir tane daha Sphinx R5 oldu.
<laughs> Bunda pitim kaç lan benim?
Bilmiyorum, bakmadım, hiçbir şey bilmiyorum. Söylemedim mi? Rate var mı diyorum, cevap vermiyorum.
Yok. Oh! Bak o da C6. <laughs>
Devam et.
Tak ya da buraya.
Hayır yapmasın ya.
<laughs> Oh! Let's go! Let's go!
Bunun piti 20 de.
İşte bu! İşte bu! İşte bu!
28.
İşte bu! <laughs>
Devam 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 bakayım ne gelecek.
Geldi.
29.
30. Ananı sikeyim.
Of. Of. Of.
Ya of!
Tamam da değil. Go go Nahida bas, Nahida bas. Artık bundan sonra
Tam bir tane daha. Nilo'nun silahı. Geldi.
hadi lan.
Tak. Amına. Ya of! Ya bu ne?
Çaylar!
Hadi ya. Gel. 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 Gel kuş kuş. <laughs> Ya hayır ya. Oyun beni dedi ki Nahida alacaksın. Zorla. Dedi onu.
Biz de alacağınız artık yapacak bir şey yok.
Oğlum bu C6 bu gidiyor. Tak.
Tamam iş geliyor işte.
40.
5-5 iş gelecek sana.
Ah be. Ya of ya.
Bir an önce atarsa çok iyi olur.
Değil mi? Silah geçip bir daha denerim ben.
Ama kazanman lazım biraz. Hayır silah denemeyeceğim.
Hayır, kaybetmem lazım. Kaybetmem lazım Dehya.
Ha olur o da olur.
Let's go.
Ha, çok
C4.
çok iyi.
Kaç oldu? 50 60.
Bilmiyorum, 50 falan herhalde.
<laughs> O civar.
Benim gitti geldi çünkü bilmiyorum. Arada 10 tane attın sen görmedim ben.
Lan bu kim? Ha.
Bu bak
Bunun varlığını unuttum ben amına koyayım. Öyle bir karakter mi vardı?
garip bir şey çıktı bir anda.
Haydi.
Yani daha iki falan bari.
Haydi. Haydi. Cookie. Lan hadi. Ha?
Aha.
Tamam bak, Cookie geldi, Dehya gelecek demek bu. İzle o zaman. Al sana Dehya. Ananı sikeyim. Kaç oldu?
C4. Bilmiyorum tekrar bundan sonra. Çok bayağı yakın.
Abi tekrar mı korkuyorum ben. Atayım mı?
Tek at tek at.
İyi atayım.
Tek tek.
Yok. Kaç oldu saymadım bu arada. <laughs> Çok garip şeyler var.
Ya çünkü weapon'ı açacağım diyorsun daha fazla. O yüzden tek tek bas. Gelirse gelir.
Oğlum kaç oluyor lan? Kaç oluyor? Ananı sikeyim. Dehya ne olur. Amına.
<laughs> Diyeceğim, basmaya devam et.
Siktir git Nahida.
Basmaya devam et. Belki. Belki. C2.
Ama bu. Oha.
Hayır hayır basmaya devam et. Basmaya devam et.
Oo ustam ne yapmışsın?
Bayağı oldu ama.
Ustam. Abi bak bir önceki de 20'de çıkardık. Yine 20'de çıkabilir.
Hayır.
Çıkar. Niye çıkmasın?
Bence çıkmaz.
Ben çıkar.
Çıkmaz.
Ben çıkar.
Oğlum sen bilirsin.
Hiçbir şey imkansız değildir.
R2 hadi.
Allah kahretsin ya. Geliyormuş. <laughs>
Dur.
Gelebilir.
20 piti de çıksın. Götümü açıyorum. Vallahi bak çıksın videoya götümün fotoğrafını koyacağım. O kadar. Ananı sikeyim. Tüh. Tüh. <laughs>
İyi bu arada yine de gayet ikisini de kazandın işte.
Bari bay... Ya kazanmadık, ikisini de kaybettik ya. Biz Dehya'nın silahını istiyorduk amına koyayım.
Yani
<laughs> Nahida'nın silahı geldi. Saçmalık. Git Nahida git ya. Bir de. İki.
Nahida git deyip Nahida'ya basıyorsun ya.
<laughs> Geldi. Ah be. O zaman hazır mısın? Boom.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Bu ah.
Yanlış parladı, yanlış parladı.
Bir daha. Bir daha.
Lan git artık!
Bir daha geldi. Bir daha.
<laughs> Sadece Layla geliyor. Geldi! Oo! Ha maviymiş. <laughs> Ya bu ne amına koyayım ya. Of!
Basmaya devam et. Event falan gelince belki çıkar tekrar. C2 olsa çok OP olur.
Ha, siktir git sacrificial bilmem ne. Bu ne, ne yapıyor bu? Ha?
Yapıyor bir şeyler, boş ver. Sen bas kullan.
Ha?
Çok umursama.